Ne yapıyorsun?
Hadi kızım hadi. Gel şu hortu bir tek ya, sıkıştı kaldı oraya.
Hangisi?
Ford.
Ot mu?
Ford Ford. Hadi kızım hadi.
Çıkmadı mı? Çalışmıyor mu?
Yürü ya. Yürü ya. Ya yürü işte. Ne istiyorsun ya?
Sen bunlara sabah otu biraz fazla verdin galiba.
Ya gerçekten üstüne aç çıkmadan iyi ya.
Her taraf ıslak zaten ya.
Erken çıkarttım işte.
Nasıl çalışacağız onu?
Ya ben çalıştırdım da oraya çıktım. Oradan çıkartabilsin.
Nereye sıkıştın? Dur dur geleyim, kapatma ya. Geliyorum ben de, dur. <coughs> Öteki traktörle çek. <coughs> Abdul'un traktörü şuraya takmış. Şimdi çalışmıyor bu. Öteki traktörle bunu geri itecek. <coughs> Sarp'cığım çık oğlum oradan. Çık oğlum hadi. Tamam.
Kurtarmaz mı? Şimdi ben şunu bir boşa alayım. Arkadaşlar bugün Ford gidecek. İğdir'e götürecek Abdullah ama buradan çıkartamadık.
Kurtarmaz mı?
Ya büyük ihtimalle kurtarır buradan.
Frene bas.
Bastım bastım. Şimdi bunu Ford'u Abdullah takas yaptı. Şimdi birazdan o traktörü almaya gideceğiz ama.
Taşıdı.
Tartı çık yavrum. Dün karama ilaç yaptım. İlaçladım onu. İnşallah kaşıntısı bir iki güne kadar geçecek. Şimdi Abdullah söyledim. Şu yolda bir yerde bırak ki traktörü çalışmazsa aşağı doğru salar. Öyle aşağı doğru salıp da çalıştırsın diye.
Şimdi traktörü oraya bıraksın. <coughs> İşte arkadaşlar böyle eski eski şeylerle böyle traktörle uğraşmak veya arabayla, yani eski bir şeyle uğraşmak gerçekten kötü. Neyse şimdi birazdan gideceğiz. Abdullah bu traktörü takasla verdi. Ford'u. Yeni aldığı traktörü gidip alacağız aşağıdan. Şimdi bir tane şurada traktörü var. Biraz önceki. Ford'u bırakacak. Başka traktör alacak. Tabii onun önünde kepçe falan taktırdı. Bakalım gidince aşağı çarşıya inince göreceğiz. Traktör nasıl bir şey. Evet, biraz uğraştık ama traktör çalıştırmak için o da bitti. Şimdi şurada arabada akü var. O aküyü de traktörü bırakacağım. Bu arada Tarçın'la Karam da beni takip ediyor. İnşallah gelmezler. Aküyü şuraya bırakalım. Evet. Şimdi burada bekliyorum. Karam'la Tarçın köye dönsün diye. Yoksa bunlar çarşıya kadar benimle gelecekler. Yani bunların da böyle bir şey var. Kesinlikle bırakmıyorlar. Bizim buralar virajlı. Zaten hız yapma şansımız da yok. Yollar çok bozuk, virajlı. Yol artı dar. Yollar çok dar. Yani karşıdan bir araba geldiği zaman sıkıntı. Tarçınla Karam'ı atlattım. Onlar köye giderler.
Ya geldikleri bir şey değil. Üzülüyorum. Çünkü 7 kilometre koşarak aşağı inecekler. Ondan sonra tekrar köye dönmek için 7 kilometre gelmesi gerekiyor hayvanın. Arabayı da bindiremiyorum onları. Arabayı da binmiyorlar. Yani 14 kilometre koşuyorlar. Üzülüyorum. O yüzden gelmelerini istemiyorum. Neyse benim de az bir yolum kaldı. Şimdi bakalım araba geliyor mu? Yok. Geçebiliriz. Bizim veteriner şurası. Şimdi büyük ihtimalle trafik jandarma buradadır. Çevirme yapıyordur. Şimdi ben bu arabayı park edecek bir yer bulmam gerekiyor. Arkadaşlar arabanın çokluğunu görüyorsunuz değil mi? Burası da köy. Burası da köy diye geçiyor. Ama çoğu ilçeden büyüktür. Şimdi arabayı şuraya bir yere bırakmam lazım. Şu aralara bir yere. Şimdi tavuklara bir bakalım. Tavuklar gelmiş mi tavukçu? <coughs>
Sattım. Var para. Yani damızlık var.
Kendine mi ayırdın kazları?
He.
İyi yapmışsın abi.
Yumurta alır şu an.
Abi artık tavuk da gelmiyor buraya. Önceden geliyordu da.
Kazları kaç paradan verdin?
3,5'tan verdim.
Dişi erkek 3,5'a.
Temizlenmiş ya.
Ha, temizlenmiş. 2-3 tane tavuk var. 4, 6 tane de horoz var. Şimdi gideyim bir çay içeyim, kendime geleyim.
Burada bir şey koymadım abi onlara sana. Hepsini aldım. Direksiyonunu aldım.
Evet, bizim Abdullah'ın şeye gelmiş arkadaşlar, traktör kepçe takılmış. Şu. Apo hayırlı olsun.
Ha, Yaşar araba nerede?
Şeyde, Değirmenci Sefa'nın orada. Vereyim anahtarı. Neyse Abdullah bir ilçeye gitti, gelsin de. Bunun ucunda şeyler yok mu? Tırnakları.
Onlar vardı da şu kepçeyi takınca çıkarttılar da onu olmuşlar. Biz getirecekler.
Ha, onları getirecekler. Çünkü orada onları takma yeri var. Baktım şeyleri yok. Şimdi sen bunu götürecek mi köye? Kalacak mı?
Yücel'e bir bırakalım da bir mal değiştirsin.
Niye? E bıraksana şimdi değiştirsin.
Birazdan alacağım ya.
Ha?
Birazdan alacağım.
E tamam alsın.
Bir yönde zaten şey var.
Araçtan döndüğünde alırsın abi.
Traktör.
Yan değiştirmek uzun bir şey değil ki.
Ama bak al küçük çolak mı?
Sen yulafı kaç paraya aldın?
1600.
1700 olmuş şimdi. 1700 lira diyorlar. 1700 mü? 1750 mi? Öyle bir şey. Gübre kaç para oldu?
1200 falan vardır herhalde.
Sen daha gübre almadın değil mi?
17-16 bin lira yulafa verdim.
O
13 bin lira arpaya verdim.
30.
30. Daha işte 20 tane gübre alsam herhalde 30 milyarda tutar.
Da, gübre yok ortada.
Ettim sana 60.
Mazot.
Rahat 10 bin lira da mazot gitmiştir. 70.
Daha ekerken 70 kağıt.
Allah'tan otları sen kendin biçiyorsun. Biçtirmeye para vermiyor. 30 bin lirada öyle masraf olur mu? Olur.
Ya bu sene 30 liraydı balyası. Rahat olur yani.
30 lirada öyle masraf olsa 100 lira. Kaç tarla ekiyorsun?
Bu sene veya ekeceğim herhalde ya. Bu sene 50-60 dönüm olacak.
50-60 dönüm.
Tahminimce düşünsene Yaşar, bir balya çıkıverse bu ektiğim yerlerden 250 lira, 250 milyar.
Evet.
Çıkması lazım, bilmiyorum. Bakacağım nereden bilmiyorum. Geçen sene bir tarladan 400 balya aldım o tarladan.
O büyük tarladan değil mi? Olmadı dediğimiz halde.
Olmadı kesin.
Oradan 400 balya mi çıktı? Çekici olay olmaz da. Arabayı göremeyince dedim ulan. Ne oldu? Şeyden git ya, şu aşağıdan git Apo.
Evet.
Gideceğimiz yer hemen zaten sağ tarafta.
Açılsınlar da.
Abi bu yolu buradan çıkartmayınca değil mi? Burası düzelmez.
Çıkartırlarsa buradaki esnaflar da bok yer ama.
Tabii canım. Bizim iyidir gibi yolu çıkartırlarsa esnaf biter. Dikkat et Apo.
İnşallah bu yavşak pat diye bakmaz.
Bir ruhsat ne kadar uğraştırdı değil mi?
Vallahi ya. Sabah geldiğimizde aksilik olmasaydı. Şuna bak. Kaç lira lan? 5400, 800 lira da buraya, 850 lira da buraya, 3000'de.
<laughs> 10 bin lira. Bırak Apo buraya, bırak bırak.
10.000 lira mal oldu anasını satayım şeyi.
Bir ruhsat 10 kağıt. Apo geçen buradan aşağı araba uçmuş biliyor musun?
Buradan uçtuğunu bilmiyorum da.
Buradan uçmuş.
Babam hastanedeyken burada Kastamonu'da
Buradaki dereye uçmuş yani araba.
yanımızda bir kadın yatıyordu. Kadının kızı yeni araba almışlar. Yeni memur olmuş. İlk arabasını almış. Bunu kim sıkıştırsa sıkıştırmışlar. Aşağı atmışlar. Bir sene, tam 1,5 sene hastanede yoğun bakımda yatıyormuş.
1,5 sene yoğun bakımdaydı.
Ben orada o yeri yaptı. Bunları kesti, normal bir şey yaptı. Şu anda
Yücel Ustam, hayırlı işler.
Sağ ol abi.
Tamam mı yağ suyu?
Bakacağız abi.
Daha bakmadın mı?
Sen şimdi geldin ben de. Yaşar abi şimdi geldim.
Araçta geziyorsun.
Abdullah da geziyordu abi benimle beraber. <laughs>
<laughs> Biz onunla beraber geziyorduk orada.
Tamam işte biz de beraber sizi gördük orada.
E ne zaman alacağız bunu, yarın mı?
Abi şimdi bakacağım şu traktör, öteki traktörün kaportaya yatayım.
Tamam.
Ondan sonra buna bakacağım. Nesi var nesi yok. Ne eksiği var ne eksiği yok. Akşamdan olmasa yağını salıvereceğim komple sabaha kadar aksın etsin.
Tamam.
Temizlensin. Abdullah abi kalitede ikinci tesadüfü yakaladı.
Evet. Şey dedim ben ya. Hani şey kepçeler yok mu? Bir de arkaya takılıyor ya.
Evet.
Bir tane de ondan taktır dedim şuraya.
Ataçman mı şey mi?
Ya var ya şöyle hani.
Bazılar var ya.
Şeyli aynı şey gibi iş makinesi gibi büyük.
He he. Bir tane ondan taktır.
Ondan da satıyorlar su tankı. Ondan da satıyorlar. Arkaya aparat olarak hemen bağlayabiliyorum buraya.
E tamam işte dedim, bir şuraya bağla bir tane.
Kuyruk milini de şuraya bağlıyorsun.
He.
Pompasını. Tankı mangal gidiyor. Biraz daha kullanalım ya.
Senede bir şey halletmişti. Senede bir dahaki sene yaptık o da.
Ayrı. Bir dahaki sene hep ayrı, bu sefer hepsini verip bir traktör alırız. Hepsini verip bir traktör alırız.
<laughs> Diyeceğiz. Yağları, şu kepçenin yağ yerlerine falan da yağ basıver de.
Ona bastıracağım. Halledeceğiz.
Biz gidiyoruz.
Tamam abi. Allah'a emanet.
Güzel hayırlı işler abi.
Yaşar abi görüşürüz.
Senin traktör yarına kaldı. Baksın abi, yağına suyuna baksın, ne olur ne olmaz. Buna kaç litre yağ alıyor?
8 litre 9 litre ne alıyor?
8-9 litre, vay be.
Arka çok alıyor. Arka 20-25 litre alıyor anasını satayım. Hiç ellemeyecek şimdi de.
Arka derken?
Hidrolik şeyler kaldırma kuvvetli.
He, onlar mı?